Kapıyı kapatın beyler, kapıyı kapatın.
Ne izni istiyorlar?
Yaklaşma, yaklaşmayın bir saniye. Geçin içeri. İçeri geçin. Yönetim uğraşıyor sizin için. İçeri geçin şöyle. Geçin şöyle. Bırak şimdi çekmeyi. İçeri geçin.
Oturur musunuz? Lütfen.
Yöneticilerimiz konuşuyor. Lütfen. Siz içeri girin, içeri girin. Yöneticilerimiz, genel müdürümüz konuşuyor.
İzin vermeyiz yani. Yapmayın yani.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen, lütfen tansiyonu yükseltmeyin. Şu anda genel müdürümüz konuşuyor. Lütfen.
Biz de açıklama bekliyoruz. Ne konuştuklarını.
Rica ediyorum. Lütfen geri gidin.